Hepinize merhabalar arkadaşlar. yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin ikinci dönem birinci yazılısı için hazırlık çalışmaları yapacağız. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. İlk boşluk doldurma sorusuyla başlayalım. İkinci, üçüncü ve dördüncü ünitelerin güzel genel bir tekrarını yapalım. İmkanı olan Müslümanların Zilhicce ayında ihram giyerek, Arafat'ta vakfe yaparak ve Kabe'yi tavaf ederek yaptıkları farz ibadete ne isim veriyoruz? Hac denmektedir. Ve hac mevsimi dışında ihramlı olarak Kabe'yi tavaf ederek Safa ve Merve arasında say yaptıktan sonra tıraş olmak suretiyle ihramdan çıkarak yapılan ibadete ise ne denir? Umre denir. Hac ve umre arasındaki farklar vardır. Hac biraz önce de söylediğimiz gibi belli bir ayda yapılmakta. Ancak umreyi her istediğimiz zaman yapabiliriz. Hac ve umre ibadetini yapacak kişinin Kabe'nin etrafında yedi kez dönmesine ne isim veriyoruz? Tavaf. Tavafın başlangıç yerini göstermek üzere Kabe'nin güneydoğu köşesinde bulunan siyah taşa ise Hacerül Esved taşı denmekte. İslam kültüründe Kabe'ye Allah'ın evi anlamına gelen ne isim verilmektedir? Beytullah. Bir diğeri haccın farzları nelerdir? Haccın farzlarından birisi ihrama girmek. Bir diğeri Arafat'ta vakfe yapmak ve Kabe'yi tavaf etmek. Hac ve umre ibadetini yapacak kişilerin Mekke çevresinde ihrama girmek zorunda oldukları sınırlara, yani bu yerlere ne isim verilmektedir? Mikat yeri. Yeni çocuğu dünyaya gelen bir Müslümanın Allah'a şükür amacıyla kestiği kurbana ne isim veriyorduk hatırlayalım? Akika kurbanı. Ve güzel ahlaki tutum ve davranışlar nelerdir? Onlara örnekler verelim. Güzel ahlaki tutum ve davranışlardan birisi nedir? Dürüstlük. Diğeri öz denetim. Adalet, sabır, saygı, sevgi, yardımseverlik, sorumluluk gibi tutum ve davranışlardır diyebiliriz. Peki kimlere karşı sorumluluklarımız vardır? Onları sayalım. Allah'a karşı sorumluluklarımız vardır. Peygamberimize karşı, Kendimize karşı, bunun dışında anne ve babamıza karşı, akraba ve komşularımıza karşı ve doğaya ve topluma karşı. Peki Allah'ın elçisi olarak Hazreti Muhammed'in özellikleri nelerdir? Yani bir peygamber olarak ne özellikleri vardır? Bildiğiniz gibi Hazreti Muhammed son peygamberdir. Rahmet peygamberidir. Rahmet ne demek? İyilik ve yardımda bulunma anlamlarına geliyor. Ve Kur'an'ın açıklayıcısıdır. Müjdeleyici ve uyarıcıdır. Güzel ahlakın tamamlayıcısıdır. Ve Hazreti Muhammed'in ahlaki özellikleri nelerdir onlara bakalım. Ahlaki özellikleri olarak merhametlidir, dürüst ve güvenilirdir. Güvenilir olmasına hangi kavramı söyleyebiliyorduk? El emin kavramı. Güler yüzlüdür, tevazu sahibidir, saygılı, anlayışlı, yardımsever, insanlara değer veren bir kişiliğe sahiptir ve nezaket sahibidir. Ve Hazreti Muhammed'in son peygamber olduğunu ifade eden kavrama ne isim vermekteyiz? Hatemül Enbiya. Evet arkadaşlar, bu şekilde genel güzel bir özet yaptığımızı düşünüyoruz ve boşluk doldurmalarla da kendimizi denedik. Bu şekilde yazılıya hazırız. Hepinize yazılılarınızda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar.